Herkese merhabalar. Bir yılın sonuna geldik. 2025'e doğru adım adım ilerliyoruz. Şimdi karşımızda yepyeni bir yıl var. Umarım 2024'ü herkes güzel kapatıyordur. Güzel anılarla bitiriyorsunuzdur bu yılı ve 2025'te umarım hepimize çok iyi gelir. Şimdi bu videodan başlayarak tüm burçları tek tek 2025'te neler bekliyor'yu sizlere anlatıyor olacağım. Bu videoda Koç burçlarını ve yükselen koçları konuşuyor olacağız. Umarım güzel bir yıl olmuştur koçlar sizin için 2024 ve 2025'te umarım gönlünüzce her şeyin gerçekleştiği bir yıl olur sizler için. Şimdi eğer bir koçsanız ya da yükselen burcunuz koçsa bu yıl sizi neler bekliyor diye baktığımızda zaten burcunuza geçecek olan Neptün, arkasındansa Satürn hayatınızda ilklerin ve yeniliklerin olacağına işaret ediyor. Çünkü bu yıl aslında sizler için sıfırdan başlangıçlar söz konusu olacak. Koç burcunun olduğu yerde her zaman yepyeni sayfalar ve sıfırdan başlangıçlar söz konusudur. Bir de geçmişe baktığımızda yıllardır Plüto Oğlak'ı aldığınızı düşünürsek ve bu yıl artık bundan kurtuluyorsunuz. Artık Plüto Oğlak'ı 2024'te bırakıyorsunuz. 2025'ten itibaren Plüto Kova burcunda zaten. Bu yüzden şimdi bunların toplamına baktığımızda demek ki sizler için bireysel olarak ilerlemekte, geçmiş yıllarda zorlandığınız, şanssızlıklar ya da mücadelelerle karşılaştığınız konularda artık önünüzdeki engeller kalkıyor ve sizler bireysel olarak çok fazla ilerleme şansı, kendinizi gösterme fırsatları yakalıyorsunuz. Çünkü bu kadar büyük gezegenlerin sizin burcunuza geçiyor olması, özellikle kendini gösterme, kendini ifade etme ya da bireysel planlarınızı hayata geçirmek ya da belki bireysel plan yapabilmek konusunda bile daha kafamızı toparlamak ve yönümüzü kendi içimizde daha henüz zihinde belirlemekte bile zorlandığımız noktalarda artık biraz daha imkanlar ve şartlar sizden yana olacak. Bunu görüyoruz. Bu yüzden aslında koçlar kendi içlerinde bir değişim, dönüşüm ve toparlanmaya gidiyorlar. Zihinlerini toparlıyorlar. Hayatlarını toparlamakla ilgili önce kafada, sonrasında ise fiziksel olarak aksiyon alma anlamında daha hareketli ve aktif olacaklar. Tabii yılın başından itibaren bakacak olursak, şimdi burada biraz giriş gibi özetledim size ana aksları ama yılın başından itibaren bakacak olursak yıla başlarken zaten 2025'in ilk iki ayında Mars retrosu alıyor olacaksınız ve Mars sizin gezegeniniz. Bu yüzden anlıyoruz ki sizler aslında 2025'e zaten biraz bir sıkıntılarla giriyorsunuz ilk aylarda sadece. Ve buralarda hayatınızı bazı konularda sorguluyorsunuz. Bazı rahatsızlıklarınız var mevcut hayat düzeninizle ilgili. Bu bazılarınız için ev konusu olabilir, bazıları için yuva olabilir, hayat düzeni olabilir, kariyer, gelecek meseleleri olabilir. Yani pek çok konu olabilir. Çünkü öncü burçta bir Mars retrosu var sizin haritanız için. Önemli bir retro. Bu yüzden yılın ilk aylarında bazı şeyleri önce bir huzursuz olup sorgulayacağız ya da bazı rahatsızlıklar önümüze gelecek. Ama bunlar aslında Yılın diğer aylarında plan yapabilmeniz, harekete geçip daha iyisine gidebilmeniz için olacak. O yüzden yıl başlayınca hiç modunuzu düşürmeyin. Bu karamsarlıklarla hiç kendinizi uzun vadeli karamsarlaştırmayın. Yani yıl tamamen böyle geçecek gibi hiç düşünmeyin. Çünkü hiç öyle değil. O yüzden yılın ilk iki ayında biraz toleransınız yüksek olsun mümkünse. Fevri olmayın, köprüleri hemen yıkmayın, planlı hareket edin, kendinizi garantiye alın ve duygusal tepkilerinize özellikle dikkat edin. Pasif agresif hiç davranmayın. Hele ki ilişkilerinizde kopartıcı olmayın. Dediğim gibi bağlılıklarınızı koruyun ve mümkün olduğunca sakin hareket etmeye çalışın. Çünkü zaten Mart'tan itibaren yıl sizin için başlıyor ve hayatınız çok fazla hız kazanıyor. Eğer ki yılın başında konularınız özellikle ev, aile, yuva konularını kapsıyorsa, yaşam düzenini kapsıyorsa işte bu alanlarda zaten Mart ayında açılımlar başlıyor. Haziran'da ise aynı alana Jüpiter giriyor. Bu yüzden demek ki yılın başında yaşadığımız o rahatsızlık ya da memnuniyetsizlikler ya da uğraşlarımız neyse orada ne ile ilgili mücadele veriyorsanız bu alanlarda artık yılın ikinci yarısına itibaren tam tersi bir şans, fırsat zamanı başlayacak sizler için. Bu yüzden aslında bence bu noktada yılın ilk aylarını nerede rahatsız oluyorsunuz? Buralara dikkat edip odaklanarak yeni hedefler koyun bu alanlara. Hiç pes etmeyin ya da karamsarlaşmayın. Tam tersi, çünkü daha sonra orası daha bereketli, daha şanslı bir alana dönüşecek. Bu yüzden özellikle ev, yuva, yuva kurmak, yuvayı büyütmek, aileyi büyütmek, belki çocuk, hamilelik gibi konular, belki ev almak, evi büyütmek, daha büyük bir yere taşınmak ya da evinizi satıp başka bir şey yapmak ya da aile içi miras konularınız varsa, nafaka konularınız varsa bunlarla ilgili neyse konu sizin için buralarda Haziran'dan itibaren aktif ve daha şanslı bir süreç içerisinde olacaksınız. O yüzden sizler Mart'a kadar daha sakin olun. Kendi içinizde şimdilik hazırlık yapın ya da planlarınızı yapın belki de. Daha sonra aksiyona geçmeye başlayacağız zaten. Çünkü Mart ayı sizler için çok kritik bir ay olacak. Hepinizin, neredeyse hepinizin hayatında yepyeni açılımlar bekleyebileceğimiz bir süreç. Çünkü Neptün ve Satürn'ün arka arkaya sizin burcunuza geçiyor olması çok büyük bir uyanış yaşayacağınıza işarettir sevgili koçlar. Çünkü bu süreç içerisinde çok ani, hayatınızda uzun soluklu kırılmalar ve değişimlerin olacağını görürüz Neptün'ün ve Satürn'ün aynı anda geçtiği yerlerde ki zaten geçiş tarihlerine baktığımızda da Mart'ın son gününde Neptün, Mayıs ayında ise Haziran'dan itibaren özellikle daha aktif olmak üzere Satürn'ün Koç'ta ilerlediğini görüyoruz. Bu yüzden sizler için aslında özellikle de yaz ayları tamamen bambaşka bir hayata doğru adım adım ilerleme süreci gibi görünüyor. Zaten bu süreçler içerisinde sizler de artık hayata çok farklı bakmaya başlayacak. Bir anda fikirler değiştirecek ya da bir anda Büyük bir başka bir hevese doğru ilerliyor olacaksınız. Çünkü Uranüs de İkizler Burcu'na geçiyor aynı zamanlar içerisinde. Haliyle sizler aslında kişisel alanlarda, kendi dünyanızda çok fazla değişim etkisi alıyorsunuz. Bunlar çok fazla ilişkilerle ilgili alanlar değil, insanlarla ilgili alanlar değil. Merkez sizsiniz. Bu yüzden kendi merkezinizde kalmaya çok özen gösterin. Zaten koçun ödevi her zaman budur. Kendi yolunu belirlemek, kendi kimliğini tanımlayabilmek, kimliğiyle barışık olmak, potansiyellerinin farkında olmak, bunları kullanmak. Zaaflarınız ya da zayıflıklarınızın da farkında olmak ve bunlara göre de hareket etmeyi de bilmek aynı zamanda. Çünkü Satürn biliyorsunuz ki bir büyüme ve olgunlaşma sürecidir. Bu yüzden Satürn de sizin burcunuza geçiyorsa demek ki hata yapabileceğiniz alanları da bilerek hareket etmeye çalışın ya da zayıflıklarınızın farkında olarak hareket etmeye çalışın bu süreçler içerisinde. Zaten bu yıl hem çok farkındalık kazanacaksınız hem de hayat size zaten pek çok şeyi daha net bir şekilde gösterecek. Çünkü sizin zaten son yıllarda yaşadığınız en büyük sıkıntılardan biri de belirsizlikler ve kontrolünüz dışında gelişen şeylerdi ki bu hiç size göre değil. Siz bunları hiç sevmezsiniz. Siz her zaman kontrol sizde olsun, ne olduğunu bileyim istersiniz. Netlik ararsınız ve bu netlik artık bu yıldan itibaren çok daha fazla geliyor sizlere koçlar. Belki istemediğiniz kadar geliyor. Haliyle sizler için çok net bir uyanış zamanı hayatınızla ilgili. Fiziksel görüntünüz ciddi anlamda değişebilir. Özellikle zayıflamak istiyorsanız, kilo ile ilgili sıkıntılarınız varsa ciddi anlamda zayıflamaya başlayabilirsiniz. Özellikle de yılın ikinci yarısında. Bunun dışında tutumunuz, tavrınız da çok fazla değişmeye başlayacak ve kendinizi gösterme şekliniz de değişecek aslında. Kendinize bakışınız, duruşunuz da değişmeye başlayacak. Bu yüzden aslında muhtemelen etrafınızdaki insanlar sizin bu değişimlerinizle ilgili yorumlarda da bulunacaklardır. Ama zaten sizler her zaman kendi bildiğinizi okursunuz. Bu yüzden şimdi kısacası bütün bu süreçlerinize bakarsak sizler kendinizi keşfediyorsunuz, kendi yolunuzu şekillendirip belirleyip ilerlemeye başlıyorsunuz sevgili koçlar. Bu ev, aile, yuva konuları haricinde bireysel anlamda kariyerde özellikle büyük fırsatlarınız var. Özellikle çok büyük planlarınız varsa belki büyük bir şirkete girebilmekle ilgili, belki majör bir iş değişimi yapabilmekle ilgili, sektörünüzü komple değiştirmek, hiç bilmediğiniz bir dünyaya girmek, yepyeni bir iş kurmak, sıfırdan başka bir alana geçmek gibi planlarınız varsa ki Satürn ve Neptün geçişleri aslında bize bunları söyler. Muhtemelen var böyle planlarınız. O yüzden bu süreçler içerisinde bunlarla ilgili aksiyonlarınız olabilir. Bunun haricinde ise sizler biraz daha şartlar sizin artık önünüzdeki o engelleri kaldırdığı için geçmişte yapamadığınız, beklettiğiniz, belki biraz artık enerjinizin azaldığı, yıllarca uğraştığınız konularda nihai sonuçlara birden gidebilirsiniz. Çünkü Koç biliyorsunuz ki çok ani, hızlı, keskin değişimlerle ilgilidir. Bu yüzden hayatınızda bu sene ne oluyorsa çok hızlı, çok ani olacaktır. Siz bile şaşıracaksınız. Yıl bitince bu videoya tekrar dönüp bakın, göreceksiniz etkileri ve tekrar şaşıracağınızı düşünüyorum. Bu yüzden aslında sürprizlerle de dolu bir yıl sizler için. Jüpiter'in 4. evinizde geziyor olması yılın ikinci yarısından itibaren aynı zamanda sizlere Dediğimiz gibi yüklü para trafikleriyle ilgili de şanslar getirecek. Bu yüzden ev alma satma konularında çok şanslısınız. Şartlar çok sizden yana. Taşınmaz mallarla ilgili hepsi aslında 4. ev. Bu yüzden arsa, arazi ya da ev gibi pek çok toprağa dair yatırımlarla ilgili şanslısınız ya da kısmetlisiniz ya da böyle yatırımlarınız varsa bunlar çok daha fazla değerleniyor ya da siz değerli bir fiyata satıyor olabilirsiniz ya da alıyor olabilirsiniz değerli bir yeri. Fırsat içeren bir konu var burada Jüpiter olduğu için. O yüzden fırsatlık bir durum çok olası. Bunun dışında ama yılın ilk yarısında da zaten 3. evinizde ilerliyor. O yüzden ev değil de araçlarla ilgili harcamalarınız ya da planlarınız varsa bu konularda da yılın ilk yarısında daha çok destekli olacaksınız. Ayrıca eğitimlerle ilgili de fırsatlar yine sizden yana. O yüzden eğitim konularında ya da sınavlarınızdaki süreçlerde de yine şartlar çok sizin lehinize ilerleyebilir ki eğitim almaya çok yatkın da bir döngüdesiniz. Çünkü Uranüs zaten İkizler Burcu'na geçtiğinde sizin 3. evinizde ilerliyor olacak. O yüzden yepyeni bir hobi, heves, fikir, istek ortaya da çıkabilir sizler için. Kısacası çok sürprizli bir yıl sizler için koçlar. Bu sürprizlere açık olmanız için de geçmiş yıllardaki şanssızlık ve aksiliklerin karamsarlığını artık üstünüzden atma vakti. Artık ne Plüto sizi önünüze engeller getiriyor, ne balıktaki Neptün bazı hayal kırıklıkları ya da mecburiyetler, zorunluluklar gibi konuları getiriyor. Haliyle sizler için aslında bu yıl özgürleşme yılı desek tam olarak doğru tanım olacaktır. Bu yüzden de sizler zihinsel barikatlar koymayın kendinize ve mümkün olduğunca daha çok hayal kurun ve mümkün değil ya da imkansız gibi kalıplardan sıyrılmaya çalışın. Bol şans diliyorum sizlere. Umarım harika bir 2025 geçirirsiniz. Görüşmek üzere.